Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çocuklar'da bugün sizlerle bir, sizlerle birlikte server kuracağız. Hamachi'li server kuracağız. Bu nasıl kurulduğunu söyleyeceğim. Şimdi açıklama kısmına verdiğim e, Minecraft Server bir yedi dosyasını indiriyorsunuz. İndirdikten sonra bir klasör açıp iki kere onu tıklayacaksınız. Ki ben video başlattım sanmışım, başlatmamışım. O yüzden bunlar oldu. Ee, şimdi iki kere tıkladıktan sonra E U L A, logs, bir de birkaç bir şey eklenecek. Sonra E U L A'ya girip şuraya false ya buraya true yazacaksınız. Sonra kaydedip çıkacaksınız. Ondan sonra bir daha iki kere tıklayınca bir şey açılacak. Şu açılacak. Açılırsa tabi. Evet, şöyle bir şey açılacak. Sonra işte şu diğer dosyaları yükleyecek. Ondan sonra şu server'a geleceksiniz ki sizde bu jar halinde olabilir. Java halinde ya da beyaz bir dosya. Buradan birlikte aç kısmından, o eğer o da yoksa özellikleri gelip şuradan değiştirden not defterini seçebilirsiniz. Ondan sonra not defterini açtığımızda e, ki ben açmıştım. Evet, burası. Bu böyle bir sayfa açacak. Sonra şimdi e, buraya tek tek bakalım. Level name. Burası arkadaşlar dünyanızın adı. Şimdi eğer siz bir dünyada oynamak istiyorsunuz, belli bir dünyada oynamak istiyorsanız şey yapacaksınız. Ee, şu, o dünyayı buraya atacaksınız. Bu klasöre atacaksınız. Sonra ismini, o klasörün ismini, attığınız dünyanın ismini buraya yazacaksınız. Sonra o dünyada oynayabilirsiniz. Ee, bunları bilmiyorum. Bu portları hiç ellemeyin. Ee, level seed'de seed'iniz mesela atıyorum. Mesela böyle bir seed. Seed yazarsınız. Orada dünya oluşur. Server I P arkadaşlar, burası en önemli kısım. Hamachi'ye girip şuraya normal tıklayıp ondan sonra kopyala diyorsunuz. Ve buraya yapıştırıyorsunuz. Ee, buraya da geçtik. Online mod true olursa sadece premium kişiler gelebilir. Yani Minecraft'ta satın almış kişiler. Ama eğer false yaparsanız da sadece ya sadece derken herkes girebilir. Ee, Resource Pack'i bil şey yani texture pack tek yine buraya texture pack'i atıyorsunuz. Sonra ismini gene buraya gelince o çalışıyor sanırsam. Hiç denemedim. E, P V P birbirinize vurma açık mı olsun kapalı mı olsun? E, açık olsun diyorsanız bu böyle kalsın. İstemiyorsanız false yapın. Ben istemiyorum birbirimize vurmamızı. Max player diyor, server'a kaç kişi gelsin? İşte iki kişi gelsin. Ben arkadaşımla oynamak istiyorum. Ee, burası da server'ın adı diyor. Arda Oyuncu Çocuk olsun mesela server'ın adı. Bu kadar basit arkadaşlar. Sonra bunu kaydedip çıkabilirsiniz ki bunlar daha öncekiler.
Tamam. Bunu da hallettikten sonra server açtığınızda açılacaktır ki ben gözünüzün önünde bir denemek istiyorum. Ben modlu mod oynuyorum da onunla girdim yanlışlıkla. Alışkanlık. Eğer şurada işte şu yazı çıkarsa, şu don don işte for help the type help or soru işareti çıkarsa, hi, yanlışlıkla server'ı kapattım. Tamam. Ee, o yazı çıkarsa server'ımız açıldı demek. Şimdi ben şu Minecraft'a girsem olur mu artık? Ben Minecraft'ı açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, açıldı. Şimdi buradan multiplayer'e gelip buraya kendi Hamachi adresinizle şuradakiyle kopyalayın. Buraya yapıştırın. C T L V yapın. Join server derseniz girecektir. Şu anda gördüğünüz gibi girdik. Ee, arkadaşınız da sizin şeyinizle girmek zorunda. I P'nizle, e, Hamachi ağınız ve Hamachi ağınıza katılmak katılması gerekiyor. Hamachi ağı mesela nasıl açacağız? Ağa gelip yeni bir ağ oluşturuyorsunuz. Ağın ismi ne olsun? Mesela Arda, atıyorum Ahmet. Arda Ahmet olsun. Mesela kesin bu vardır. Ben sallayacağım. Şifre ne olsun? İşte bir iki üç şifre bir iki üç. Oluştur. Evet, şimdi sonra Ahmet, işte Ahmet diye bir arkadaşı mevcut ağa katıl. A kimliği işte Arda Ahmet dört dokuz sekiz sekiz dokuz şifre bir iki üç yazaraktan bana bağlanabilir. Mesela burada benim Oğuz abim var. O bağlandı. Biz onunla oynuyorduk. Mouse gitti bu arada. Ee, işte sonra sizin I P'nizle girecektir. Ve doyasıya oynarsınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Video beğendiyseniz yorum atarsanız sevinirim. Eğer daha doğrusu video beğendiyseniz beğen butonuna basın. Yapamadığınız bir yer varsa da yorum yapabilirsiniz. Benle ilgili sorularınız varsa sorabilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.